Maşallah maşallah. Şanlıurfa'ya hayırlı bereketli olsun. Küçük besiciliğe. Kalite Bayramoğulları hayvancılık. Hay maşallah. Oh. Sen şurada dur, ben önüne varayım Abdullah.
Tamam gelirim ben.
Şuradan hemen hiç o gözünü açmadan direkt arabaya. Gel gel gel. Yakın dur, yakın dur Erkem. Şuradan hemen sürek. Maşallah. İtibar üzerine yüklemeye devam arkadaşlar. Yine bizi görmeden. Vur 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 vur. Hah. Çevir çevir arabayı çevir. Hay maşallah. Sür sür gelsin, sür gelsin, sür. Sür.
Abi sür gelsin.
Sür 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 sür. Gevşek davranma. Vur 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 vur. Sür sür sür. Biniyor, sür. Hay maşallah, hay maşallah, hay. Ha. Ha.
Mal mısın sen? Her gün benden fırça yiyorsun amına koyayım.
Koş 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 koş. Binmiş gene sürün. Hadi. Ha. Dur.
Ha koca dini abi.
Vur seni Ahmet.
Nereye vurayım bozma. Vur abi. Vur abi vur.
Sür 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 sür. Kuyruğunu sık Abdullah, kuyruğunu kıvır.
Çabuk çabuk çabuk. Getir abi abi.
Maşallah maşallah.
Dur la.
İlaveyi kapat.
Kapağı kapat, kapağı kapat. Ayağını. Ahmet ahıra bakaydın mal mı?
Maşallah maşallah. Abi ilave.